Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Gelin dizisinin yeni bölümünde konaktaki her adım adeta bir savaş alanı. Yüzeyde bir sessizlik hakim ama perde arkasında fırtınalar kopuyor. Cihan'ın dikkati elindeki USB'ye kilitlenmiş durumda. Her fotoğraf, her ses kaydı içindeki şüpheyi öfkeye, öfkeyi ise sarsılmaz bir kararlılığa dönüştürüyor. Artık net. Sıla'nın planları basit bir hırs değil, yıllara yayılan karanlık bir strateji. Metin odada huzursuzca dolaşıyor. Nefesi kesiliyor. Zihninde geçmişin hayaletleri beliriyor. Sıla'nın boynunu sıkan elleri ve kulağına fısıldanan ölümcül tehdit yankılanıyor. Ağzından tek bir kelime çıkarsa seni yaşatmam. Bu artık bir hayal değil. Yıllardır bastırdığı korku gerçeğe dönüşmüş durumda. Titreyen elleri korkuyu değil, bastırılmış öfkeyi ele veriyor. Metin susmayacak. Sessizliğinin bedelini ağır ödediğini biliyor ve bu farkındalık onu güçlendiriyor. Hançer, bebeğini kucağına alıp Cihan'ın yanında dimdik duruyor. Endişenin yerini kararlılık almış. Bu oyunun dışında kalma şansı yok. Sıla ise etrafındaki çemberin daraldığını hissediyor ve planlarını hızlandırıyor. Sefer'in susmayacağını bilen Sıla, son kozunu oynamaya hazırlanıyor. Konakta dengeler hızla değişiyor. Herkes ya av olmaktan vazgeçiyor ya da avcı olmayı seçiyor. Metin annesine bakıyor. Gözlerinde yıllardır bastırılmış öfke ve yeni doğan bir kararlılık var. İçinden geçiriyor. Artık kimse için susmayacağım. Cihan ve Engin bu tabloyu net biçimde görüyor. Bu savaş sadece Sıla'yla değil, onun arkasındaki görünmez güçle de ilgili. Her adım artık bir hayat meselesi. Sıla, Sefer'in yakalanacağını öğrendiğinde yüzünde hem panik hem de karanlık bir gülümseme beliriyor. Hala sakladığı bir hamle var ama artık tek başına hareket edemiyor. Oyun, güç ve kontrol üzerinden oynanan ölümcül bir mücadeleye dönüşüyor. USB'deki belgeler Cihan ve Engin'in gözlerini açıyor. Yangın gecesinin tekil bir olay olmadığını, yıllar öncesinden planlanmış bir zincirin parçası olduğunu fark ediyorlar. Her dosya, konakta yıllardır saklanan sırları gün yüzüne çıkarıyor. Metin, Sinem'in desteğiyle bastırılmış anılarını hatırlıyor. Mukadder'in gerçek yüzü, susturulan korkular ve kirli oyunlar ortaya seriliyor. Metin artık susmayacak, itiraf edecek ve geçmişle yüzleşecek. Hançer bebeğini güvenli bir yere alırken içgüdüleri onu uyarıyor. Düşman geriye adım atmayacak. Sıla, nezarethanede bile oyunu bırakmıyor.
dışarıyla kurduğu bağlantılarla hala plan yapıyor. Ancak bu kez karşısındakiler savunmasız değil. Her hareketi izleniyor, her adımı kaydediliyor. Engin'in dijital takibi ve Cihan'ın hamleleriyle Sıla'nın ağı çöküyor. Hatalar zincirleme şekilde ortaya çıkıyor. Mukadder kaçacak yer arıyor ama köşeye sıkışıyor. Belgeler, kayıtlar ve tanıklar onu adım adım ele veriyor. Sıla'nın gözlerinde korku yerini kör bir nefrete bırakıyor. Kaybedecek hiçbir şeyi kalmıyor ama karşısındakiler artık eskisi gibi değil. Hançer, Cihan ve Metin birleşiyor. Bu kez konakta kimse masum değil. Tüm sırlar açığa çıkıyor, ihanetler ve yüzleşmeler zirveye ulaşıyor ve ekran kararıyor. Mesaj net. Bu daha başlangıç. Bu konağın gerçek sahipleri artık oyunu ele aldı. Saklanan değil, açığa çıkan bir güç var. Artık kimse güvende değil. Eğer siz de Gelin dizisinin bu nefes kesen hesaplaşmasını kaçırmak istemiyorsanız, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Çünkü bundan sonra her hamle izleyiciyi şoke edecek.